Let the darkness take control.
Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine Vladimir oynuyoruz midde. Legend Q girdik, efsanevi derece. Efsanevi derecede şu an ölümsüz 4 ya da 3 olmam lazım. Şu an tam hatırlayamadım. Karşımızda da Canon var. Bu Canon arkadaşlar tahminimce, tabi oyun sonu göreceğiz ama az önceki maç da karşıma gelmişti. Exotic diye bir oyuncu. Kendisi top 1 Canon. Ve bu arada Canon laning'i de gerçekten çok zor abi. Bu karakterin o tipleri ve oynamayı bilenler. Laning yani koridor aşaması gerçekten karakterin çok kuvvetli. Hani o tipleri vesaire neredeyse tüm laning'leri kazanıyor zaten. Ki biz de Vladimir'iz, çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Yani bizden kill almak isteyecek. Biz de bu oyunlara gelmeyeceğiz abi. Başka seçenek yok zaten yani. Scale olmayı bekleyeceğiz.
Let's pool our efforts.
Şu anda da karşıdaki oyunculardan bazıları tanıdık. Onlarla Discord'da snipe'laşıyorduk. Ben de sesi kapatıp videoya gireyim dedim hızlıdan. Oyuna biraz odaklanacağım. Çok böyle öğretici bir gameplay olmayacak.
Please let it all out.
Öğretici içerik için önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. Klasik level 1'de E açmış. Böyle hep pozisyonumu koruyarak oynayacağım.
I'm absolutely livid. I love a warm night.
Burada full vahşet Q'muzu çektik.
Never a stable moment.
Tabi o da hasar çıkarttı bize. Yıldırım girdiği için yıldırımını patlattı. 2 level üstünlüğünü aldığı için üstümüzü yürüyüp W patlattı.
A harvest moon, so apt.
Farm'a zor yaklaşıyorum şu an level 2 olduğu için. Yani burada koridorda canımızı toplamak tam başka çaremiz yok yani. Zaten rakiple trade kovalayamayız. Biz late game'de güçlenen bir karakteriz. Bu yüzden de farm yapıp koridorda hayatta kalmaya çalışacağız. Bu matchup zaten zor bir matchup. Jungle'ımdan da bir yardım isteyeceğim. Bu arada botumuz ilk kanı almış. Çok iyi bir haber bu.
I'd love a pirate. A vital decision.
Bu koridorda biraz dileneceğiz arkadaşlar. Dilenmemiz gerekiyor. Zorlandığımız bir matchup bayağı. W'mu kullandığım için kombosunu yemedim tabii ama şu an W'mu kullandığım için
Trickling progress.
benimle takasa giriyor tabii.
Burada şu an çok sıkıntıdayız bu arada.
Wonderful.
Evet. W'muzu da kötü kullandık ya. Kötü oldu. W'yu kötü kullandım burada. Rakibin de hasarını hiç hesaplayamıyorum ki. Çok sık oynadığım bir matchup değil. Koridor aşaması zaten çok güçlü. Bir de Vladimir'iz. Burada da yani bilmiyorum, acaba W'yu kullanmasa mıydım? Biraz daha bekletebilirdim. O anki hasarını dodge'lamak için aslında kullandım. Sonrasında aslında farm kaybetmeyi göze almam gerekiyordu. O farma yürüdüğüm için adam da flash W atıp bizi öldürdü. İyi de oynadı bu arada. Ama şunu unutmayın. Late game'de biz scale olacağız. Bu karakter ne kadar güçlenirse güçlensin biz 3 item'den sonra her zaman Cannon'ı kesebiliyoruz abi 1v1'de. Bu adam bu hareketleri şu an çok yapacak. Shen ultisi geldi Allah'tan.
The clock ticks.
Şu kill bana kalsa çok iyi olur. Kalmadı. Yani Shen ultisi olmasaydı burada flash'la hayatta kalıyorduk aslında. Tam çıkışını atıyordum ama Shen ultisinin gelmesi adamı öldürmemizle sonuçlandı. Bu açıdan güzel oldu. Keşke kill bende kalsaydı. Güzel oldu bu arada zor matchup olması. Arkadaşlar Vladimir yani koridorda oynaması özellikle yüksek elodaysanız çok zor bir karakter. Hani düşük eloda yine bu kadar cezalandıramıyorlar ama yüksek eloda cezalandırıyorlar yani. Yukarıda bir şeyler oluyor bu arada. O da ölecek.
Ally slain. Enemy slain.
I'm a universal
Burada adama karşı artık hep range'imi koruyacağım yani. Skill'lerini boşa atıyor zaten bazen. Hani koridorda rahat edebiliriz diye düşünüyorum şu andan itibaren. Bizi kolay kolay kesemez. Canımı yüksek tutup geride oynayacağım. Mesela adam yine skill'lerini minyona attığı için şu an rahatım. Yani aramızda çok bir fark yok. 200 gold'luk bir fark var. Adamın E range'ine girmiyorum. Burada yine full vahşet köyü patlattık adama. Burada bir olay olacak. Cannon'la gidecek. Ben de gidiyorum.
Please let it all out.
Ghost'umu bastım direkt. Nami'den güzel bubble geldi. Devam ederiz. Kai'Sa'yı da dive'larız buradan. W'm olacak benim.
Çok iyi. Güzel dive'ladık. Lucian'ın flash'ını güzel kullandı. Oyuna döndüğümüz yer burası arkadaşlar. Burada hemen base alacağım.
On my way.
Bu süper oldu ya. Baya güzel oldu yani. Döndük oyuna. Kennen yukarı yürüyor. Bu arada Lucian çoktan oradan çıkması gerekiyordu. Plate almak istediği için orada durdu. Şimdi de öldü yani.
Slain.
Adama hemen parmak <laughs> atıyorum yani. Bu benim flame'im. Buraya W kullanarak hızlı bir şekilde pushluyorum. Hemen Rift'e gideceğim ben de. Adamlar da alacak.
Trickle progress.
Engage.
Riven'dan Rift'i benim koridoruma bırakmasını istiyorum.
Team has slain the dragon.
Care to make a donation?
Bunu alır oradan çıkar da yani.
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
Shen ultisi geldi yalnız. Oynamak istiyorlar oraya da. Ben oraya oynayabileceğimizi düşünmüyorum yani.
Turret is under attack.
Ama bu çok deep'e gidiyor. Evet, Kennen burada hata yaptı oraya giderek bu arada.
Something is leaking.
Şimdi buradaki wave'i pushlayacağım hemen.
Ally slain. Killing spree. Enemy double kill.
Güzel oluyor şu an. Plate de alıyorum. Bu bana bir şey yapamaz bu arada.
Shut down.
Ben bunu oynarım bile yani.
Top turret is under attack. Rampage.
Bunu da oynayacağım.
Ally slain. Double kill.
Çok iyi oldu burası ya.
You are unstoppable.
A vital decision.
O kuleyi şimdi risk alıp vurmayacağım. Zaten bir sonraki base'den lane'e geldiğimde o kuleyi düşüreceğim direkt. Burada Hextech Ruhian item'ına gidiyorum direkt. Kozmik hızlandırıcıyı belki bu itemden sonra tercih edebilirim. Yani şu an hareket hızından ziyade biraz daha böyle damage'a ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Bu arada karşı top lane'de Lonely Kid iyi bir oyuncu. Zor bir oyun olacak. Kolay taşıttırmayacaklar bize bu oyunu.
Moon. So
Şu kuleyi alalım. Kuleyi de alamadım. Bu bize bir şey yapamaz bu arada.
Enemy missing.
Tabii arkası var mı yok mu bilmiyorum. O yüzden dikkatliyim. Yoksa şu an bu adamı agresif yapabilirim. Farkındaysanız Kennen'la birazcık böyle agresif yaptım. Muhtemelen arkası vardı derken yukarıdaymış Lee Sin. Hemen yukarı gidiyorum. Burayı toplayacağız bu arada direkt.
Slain. Top turret is under attack.
Çok iyi oldu. Kennen da buraya geldi şimdi.
vital decision.
Şu kuleyi alalım artık. Kesemez beni. Güzel ultisini almış olduk.
Bottom turret is under attack. First turret destroyed.
Bir daha base'leyeceğim.
Enemy turret destroyed.
Geldiğimde kuleyi zaten alırız. Yukarıdan ilk kule düştü çoktan. Güzel. Ruhiyen de bitti. Şu an çok iyi durumdayız abi. Bayağı iyi durumdayız yani. Ama bizim bot lane ölmeye devam ediyor.
Three. Bottom turret is under attack.
My
Çok iyi. Bu da ölecek.
Down.
empty.
You are dominating.
Güzel. Lee Sin de aşağıda gözüktü zaten. Riven'ın jungle'ına girmiş. Sadece golem alabilecek. Başka jungle yok orada. Biz de gold'da şu an çok öndeyiz.
The clock thickens.
Bu kule düşecek şimdi burada. Bir şey yapamaz.
Enemy turret destroyed.
Güzel. Çok iyi oldu. Ben burada base alacağım abi. Base alıp bakalım. Ya şu an bayağı güçlüyüz. Takım da çok iyi durumda değil ama karşı jungle'ın oynayış biraz kötü.
A harvest moon, so apt.
Hani o da güven veriyor yani adam. <laughs> Gerçekten güven veriyor adamın oynayışı bana. Bizim de bot lane ama geride tabii biraz.
Danger.
Burada Fiora'yı arkası var ama hiçbir şey fark etmez.
Let it.
Kesebiliriz bunları belki.
Turret lost. On my way. Danger. You are godlike.
Fiora'yı kaçırdım burada tabii. Shen ultisi geldi ama.
Engage.
Wonderful. Care to make a donation?
Burada direkt mid push alıp Drake'i oynamak istiyorum. Mid'i pushluyorum ki Drake'i rahatlıkla alalım. Adamlar minyonlara gitmek zorunda kalsın.
Attack the dragon.
Belki Drake salıp aslında aşağıya gidebilirim. Bizimkiler Drake'e oynamıyor. Burayı toplarım ben.
Ally slain. You are legend. Turret is under attack. Lost.
Gayet iyi oldu burası şu an.
Double kill.
Yukarıda da Drake'de bir savaş olacak.
You are legendary.
Orayı kaybedeceklerdir muhtemelen. Çünkü eksikler. Umarım ölmezler yani hepsi. Ben buradan kuleye oynayacağım.
Killing spree.
Something is leaking.
Double kill.
Güzel. Orayı da kazanmışlar. Bu çok iyi oldu bu arada.
Rampage. Enemy turret destroyed.
Biz de yani burayı topladık. Şimdi burada base atıp Drake side'a doğru yürüyebilirim. Fiora zaten buradaki wave'i tutmaya geldi. Fiora birazcık sıkıntı olacak bu arada side lane'de Shen'e karşı.
Your team has slain the dragon.
Fiora'ya biz gidebiliriz bu arada.
A draining exercise.
Güzel. Kolay bir kill oldu bu. Şu an çok güçlüyüz ya. Umarım winleyebiliriz yani oyunu. Taşıyabiliriz bu oyunu. Takıma hiç güvenmiyorum.
A harvest moon.
Engage.
Yine ölüyorlar. Güzel, Shen ultisi geldi oraya. Burada Lee Sin. Güzel. Direkt taunt yedi. Abi Kennen hep tehlikeli bu arada ya. Yani Kennen'ın Lucian artı Nami'ye engage atması çok kolay. Kesemez beni bu. Çok iyi. O ölecek mi? Fiora'ya bıraktım ultiyi. Güzel. Fiora'nın flash'ını aldık burada.
Please let it all out.
You are legendary. Enemy turret destroyed. Retreat from the turret.
Çok iyi oldu burası. Yine. Burada aslında bir reset artı Baron zorlanılabilir. Baron civarında bir fight yapsak.
A harvest moon, so aptly.
Yani gold farkımız da bayağı açılmış. Şu andan itibaren yani adamlar güzel engage atamazsa ben bu oyunu winletirim diye düşünüyorum.
On my way. On my way.
Ama takımda yani Riven'ımız pek bir iyi durumda değil şu an. Lucian Nami de aynı şekilde. Bir de Braum pick'i, yani buff adamlar engage support'la oynuyorlar. Ya bu ikili Lucian Nami ikilisi Kennen kombosuna direkt ölü her zaman. Bunu biliyorum yani.
Enemy missing.
Oyun sıkıntıya girebilir diye düşünüyorum hala o yüzden. Yine güzel flank atacağız bu arada.
Turret lost.
Güzel. Aşağıda bu arada yani Fiora aşağıda devam ediyor. Riven umarım ölmez ona bu arada. Bunun için flash attım ama bu arada bence onun için flash da atmamalıydım ya.
Legendary. Shut down.
Evet, burada hata yapıyoruz. Braum için flash değmezdi bu arada.
Attack Baron.
Braum'u salabilirdik. Birazcık açgözlülük yaptım. Fiora çıkar oradan zaten. Yakalayamazlar Fiora'yı.
Burası aslında Nash orada bir oyuna bakıyor yani. Fiora side lane'de daha fazla sıkıntı olmadan bize hızlıca bir şey yapmalıyız. Adamlar Baron'a giriyor bu arada. Ki o Baron'u muhtemelen alacaklar dümdüz. Jungle'ımız ölü çünkü. Daha doğrusu yeni doğdu.
Enemy team has slain Baron Nashor.
Yani devam ederler mi diyeceğim. Devam da etmiyorlar. Sıkıntıya girdi oyun ya. Ulan top'ta bir hata yaptık. Braum'a flash attık. Aslında o hata yüzünden burası böyle oldu. Yani orada ölmeseydim şu an rakip böyle baron alamazdı tabii ki de kolay kolay. Hani ölmeden önce Braum'u da kestim tabii ama şu an bu takımı ben taşıdığım için benim yaptığım bir hata direkt oyunun kaybolmasıyla sonuçlanıyor. Kaybetmekle sonuçlanıyor daha doğrusu. Çünkü abi zaten oyunu taşıyan biziz. Takımdaki herkesin yani sınırsız hata yapma hakkı var. Bizim yok maalesef. <laughs> Win almasını istiyorsak hiç hata yapmamamız gerekiyor. Orada hata yaptık. Orada Lee Sin ne yaptı abi? O nasıl bir flash'tı öyle? <laughs> Bu adam güven veriyor. Yalnız Lucian çok önde kalıyor ya. Lee Sin'i kestik diye birazcık böyle bir kanka çıkman lazım Lucian. Bravo ya.
Ally slain. Enemy
Ben de W basamadım burada.
you have been
Abi Braum oto atağına yemişiz. Odaklanamadım ki hiç buraya. Yani. Abi Lucian'la Nami karşıda Kennen olduğunun farkında değil.
Middle turret is Turret lost. Inhibitor turret is under attack.
Bu adamlar bu toksiği hak etti ya. Gerçekten. Yani abi karşıda
Inhibitor is under attack.
yani Kennen var acı. Hiç mi farkında değilsiniz yani? Ne yapıyorsunuz çözemedim. Biz de hata yaptık top lane'de. Bu adamlar zaten oyun başından sonuna kadar her durmadan hata yapıyorlar. Yapacak bir şey yok ya. Taşıyamadık yani. Bu taşıyamama olayı bana yazar ama takımım çok kötüydü. Bencesi. O Braum'a flash'ı atmasam daha iyi olabilir miydi? Evet olabilirdi. Bu şekilde arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Let the darkness take control.